Domatesi de çekiyorum lan.
Domateslerimiz ermemiş. Ayçiçeklerimiz büyümüş. Kocaman olmuşlar. Evet, şimdi bostanlarımızı suluyoruz. Şişelerle taşıyoruz bostanlara sulamak için. Evet, ayçiçeklerimiz kocaman olmuş. Evet, bostanlarımızı sulamaya devam ediyoruz. Bu şekilde şişelerle taşıyarak bostanlarımızı suluyoruz. Evet, kabaklarımızı kemirmişler. Kabaklarımız da sulanıyor. Kimisi böyle çok büyümüş olmuş kabaklarımız. Cevizlerimiz çok güzel büyüyorlar yavaş yavaş.
Her yer ot, diken olmuş. İnşallah bunları da temizleyeceğiz.